Şimdi abi insanın zahiri baktığı zaman bir şeye karar veremiyor değil mi? Gördüğümüz gibi hemen ne görüyorsak onunla hükmediyoruz. İşte Secde suresinde Rabbimiz diyor ki ben her şeyi en güzel şekilde yarattım. Şimdi en güzel şekilde yarattım diyor. Zahiri baktığımız zaman abi e çok güzel olmayan şeyler var etrafta. Yok mu? Var değil mi yani? Şimdi say desek bir sürü hastalıklar, ondan sonra engelli insanlar, sonra iki başlı insanlar, değil mi? Hani bir intizam vardı, hani bir düzen vardı, hani her şey güzel yaratılıyordu. Neden çirkin insanlar var? Böyle sorular geliyor. Bugün onun cevabını vereceğiz inşallah. Ondan önce bir Mesnevi Nuriye'de bununla ilgili bir alakadar yer var. Orayı okuyalım. Sonra sözlerden devam edelim. Evet. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Tabiatları latif, güzel, ince ve güzel sanatlara meftun olan bazı insanlar, düşkün olan insanlar, bilhassa özellikle kendi bahçelerinde pek güzel o handesevari yani planlı bir şekilde arkları, o su kanalları, havuzları, şadırvanları yaptırmakla bahçelerine pek muntazam bir manzara verirler. Doğru mu? Yani böyle güzelliğe düşkün olanlar, hani simetri hasta olan insanlar olur böyle, her şey düzenli olsun, güzel olsun. Böyle bir adam düşünün. Bu adam bahçesinde ne yapıyor abi? Su kanalları, arklar yapıyor, bir şeyler düşürüyor. Ya niçin? Bahçem güzel görünsün diye, değil mi? İntizamlı görünsün diye. Oraya havuzlar yaptırıyor, şadırvan yaptırıyor. Ve o letafetin, o güzelliğin derecesini göstermek için, dikkat edin, bazı çirkin, kaya, kaba, gayrimuntazam yani düzgün olmayan mağara ve dağ heykelleri gibi şeyleri de ilave ediyor ki onların çirkinliğiyle, o düzensizliğiyle bahçenin güzelliği fazlaca parlasın. Doğru mu? Şimdi bir rafın düzgün olduğunu nasıl anlarsın ayakkabılara baktığın zaman? Yamuk olanları gördüğün zaman kıyas edersin. Evet bunlar düzgündür dersin değil mi? İşte ne yapıyor? Uyanık. Adam düşkün güzelliğe. O yüzden bahçeye bazı böyle dandik eşyalar koyuyor ki diğerlerinin güzelliği ne olsun? Değil mi? Belli olsun, artsın. Evet. Çünkü eşyanın hakikati, özelliği, güzelliği ancak zıtlarıyla bilinir.
Her şeyi neyle biliyoruz abi? Zıtlarıyla, değil mi? Yani sıcak, soğuk, ışık, karanlık. Bunlar olmasa, yani biz karanlığı görmesek ışığın ışık olduğunu anlayamayız zaten. Kıymetini bilemeyiz. Zıttı olması lazım ki birbirinin kıyasını yapalım, ona değer verelim. Evet. Lakin, fakat müdakkik bir kimse, yani dikkatle araştıran bir insan, o ezdadı, yani o zıtları cem eden, bir araya getiren o bahçenin manzarasına baktığı zaman anlar ki o çirkin kaba şeyler kasten yapılmıştır. Bilerekten koymuş onları. Neden? Onu söyleyecek şimdi, dikkat et. O çirkin şeyleri kasten yapmıştır ki güzellik, intizam, düzen ve letafet, incelik artsın. Çünkü güzelin güzelliğini artıran çirkinin çirkinliğidir. Güzel ve değil mi abi? Güzelin güzelliğini artıran çirkinin çirkinliğidir. Demek bahçenin tam intizamını ikmal eden o çirkinliklerdir. Ve o çirkinliklerin adem intizamı, yani düzensizlikleri nispetinde bahçenin intizamı, düzeni artıyor. Yani yüzlerce biblo var, hepsi mükemmel şekilde süslü konulmuş. Arada dört beş tane de serpiştirilmiş böyle. Değil mi? Onlara göre ne yapıyorsun? Güzellikleri sınırlıyorsun, anlıyorsun, kıyas edebiliyorsun. Evet, bunun gibi dünya bahçesinde nizam ve intizamın, düzenin son sisteminde bulunan mahlukat, yaratılanlar ve masnuat, sanatla yaratılan o varlıklar arasında hayvanlarda olsun, bitkilerde olsun, o cemadatta, yani cansız varlıklarda olsun bazı çirkin, intizamdan hariç şeyler bulunur. Hayvanlarda, bitkilerde, değil mi? Hastalıklar oluyor. Yani bir düzensizlik görüyoruz. Var mı? Var. Bunların çirkinliği, intizamsızlıkları dünya bahçesinin güzelliğine ve düzenine bir zinet, bir süs olarak sani hakim, her şeyi sanatlı, hikmetli yapan Cenab-ı Allah tarafından kasten yapılmış olduğunu pek yüksek, geniş, şairane, ince düşünür bir hayal ile dünyanın o bahçe manzarasını nazar altına alabilen adam ancak görebilir. Çünkü nerede orada müdakkik, yani araştırmacı insan bunu anlar. Yoksa diğer türlü geldin mi ne yaparsın abi? Bakarsın böyle güzel şeyler var, arada bir tane devirmiş var. Bu nasıl düzen ya der gidersin. Ama araştıran adam ne diyor? Bakar, ha orada bir çirkin var, yüz tane güzel var. Bu kasten yapılmış ki ben ona nispet yaparak böyle kıyaslayarak onların güzelliğini anlayayım. Ama bunu kim yapar? İnce düşünen araştırmacı kişi.
Bununla beraber o gibi şeyler kasti olmasaydı, bilerek yapılmasaydı, şekillerinde hikmetli tehallüf, yani birbirinden farklılık olmazdı. Hepsi aynı olurdu. Evet, tehallüfte birbirinden farklı olmada kast ve ihtiyar vardır. Bilerekten yapılmıştır. Bir istek vardır orada. Yani her insanın bütün insanlara simaca, suretçe muhalefeti farklı olması buna bir delildir. Değil mi? Kıyas edebiliyorsun. Şimdi ayrı bir yere geliyoruz. Burada yani güzelin güzelini gösteren çirkinin çirkinliğidir. O intizamsızlıklar aslında düzeni gösteriyormuş. Doğru mu? Şimdi ayrı bir manadan bakacağız abiler. Bu yetmedi. Burada bir giriş yaptık. Evet, her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. En çirkin gördüğün şeylerde bir güzellik varmış abi. Burada bıraksak kafayı kırarız herhalde, değil mi? Abi nasıl yani? Bakıyorum böyle. Yunus burada mı? Yunus'a bakıyorsun, içeride mi? Geliyor mu? Yunus geliyormuş. Yani iyi ki de geç geliyor. Önceden gelmemiş. Almayın içeri. Şimdi görsen nasıl güzellik diyebilirsin abi buna yani. E değil mi? Söylemeyin ona. <laughs> Gıybeti de yaptık ama kardeşin kardeşe hakkını helal etme gibi bir yükümlülüğü var abiler. Evet. <laughs> Buradan da yırttık. <laughs> Şimdi abi dikkat et. En çirkin görünen şeylerde dahi bir güzellik vardır diyor. Nasılmış acaba? Evet, kainattaki her şey, her hadise, her olay ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir. Yani doğrudan doğruya gördüğümüz gibi güzeldir. Direkt güzeldir. Papatya baktığın zaman güzeldir diyorsun, değil mi? Veya neticeleri, yani sonuçları cihetiyle güzeldir ki ona da hüsnü bil gayr, yani netice arkasında olan güzellik denilir. Bir kısım hadiseler var ki, olaylar oluyor ki görüyoruz. Zahiri çirkin müsevveştir. Yani görünürde kötü, karma karışık, düzensiz. Fakat o zahiri, yani görünürde olan o perde altında gayet parlak düzenlikler ve intizamlar ve düzenler vardır. Şimdi olaya giriyor. Kavradık mı abi bunu? Ya her şey bizzat güzel ya netice itibariyle güzel. İşin arka tarafında güzel. Yani uçağı kaçırdığın zaman ahvah ediyorsun ama duysan ki uçak havada infilak etmiş. Ne oldu? Perdenin arka tarafı netice itibariyle güzel oldu, değil mi? İşte bunun gibi bakacağız abiler. Bahar mevsiminde fırtınalı yağmur, çamurlu toprak perdesi altında nihayetsiz sınırı olmayan güzel çiçek ve muntazam nebatatın, o bitkilerin tebessümleri saklanmış. Senin o nefret ettiğin çamur, yağmur, seller altında, o çamurlu toprağın altında ne saklanmış abi?
Bitkilerin, çiçeklerin tebessümleri saklanmış. Ve güz mevsiminin o haşin tahribatı, yani o sert kış geçtiği zaman yakıp yıkıyor ya ortalığı, o hazin firak perdeleri, o bitkilerin gitmesi perdesi arkasında tecelliyat-ı celaliye-i sübhaniyenin, yani kusur ve eksiklikten münezzeh olan Allah'ın büyüklüğünü gösterdiği o kış mevsiminde hadiselerinde onların o baskısından, kış hadiselerinin baskısından ve tazibinden, eziyetinden muhafaza etmek için, dikkat edin, muhafaza etmek için şimdi ayrı bir yere geliyor. O nazdar çiçeklerin, o nazlı çiçeklerin dostları olan nazinin hayvancıkları, çünkü o bitkilerin tozlaşmasını sağlayacak. Ne olacak? Küçük, o döllenmeyi sağlayacak arı, kuş, değil mi? Canlılar olacak, böcekler olacak. Şimdi abi, dostları olan o nazinin hayvancıkları vazifeyi hayattan, o hayat vazifelerinden terhis etmekle, onları görevlerinden almakla beraber o kış perdesi altında o nazinin taze güzel bir bahara yer ishar etmektir, yer hazırlamaktır. Bir değişim sağlamaktadır. Çünkü neden? Bakın burada çok önemli bir düzen var. O bitkilerden beslenen, tozlaşmayı sağlayan o hayvancıklar, eğer o bitkiler gittiğinde yaşasaydı eziyet çekeceklerdi, gideceklerdi. Çünkü neden? Besinlerini oradan alıyorlar. Değil mi? Orada anlaşmalı mutualizm var yani. İki tarafın da yararlandığı bir ne var? Yaşam ilişkisi var. E diğer türlü ama Rabbimizin yaptığı, onlar gittiği zaman kışın oradaki hayvancıklar da gidiyor ki ne olsun? Bir düzen olsun, onlar kaldırılsın, sonra bir değişimle yeni bir bahara zemin hazırlansın diye. Şimdi devam ediyor. Daha güzel yerlere gireceğiz arkadaşlar. Fırtına, zelzele, veba gibi hadiselerin, o hastalıkların perdeleri altında gizlenen pek çok manevi çiçeklerin inkişafı vardır. Yani biz fırtınayı falan mesela böyle kötü aksettiriyoruz değil mi? Kafamızda baktığımız zaman cidden kötü abi. Ama bazen öyle oluyor ki orman yangınları bilinçli çıkarılıyor. Öyle tohumlar var ki yani o normal toprağın altına girdiği zaman abi hiçbir şekilde neşv nema bulamıyor. Toprak üstüne çıkamıyor. Ancak ve ancak onun dış bir müdahale edilmesi lazım. Onun için de o ağaçları yakıyorlar. Bilinçli yapılıyor bu. O ağaçlar yanınca, fırtına olduğu zamanlarda yanınca o tohumlar o sıcaktan patlıyor ve fırtına etkisiyle her yere savruluyor. Başka bir yere gidiyor, bayrağını dikiyor. Şimdi sen bu olayda fırtınaya kötü diyebilir misin? Diyebilir misin abi? Diyemezsin. Evet. İşte biz kainatın mühendisi olmadığımız için zahiri bakıyoruz kendi kafamıza göre bu gereksizdir ya da işte bu anlamsız diye hükmediyoruz. Ama perde arkasını bilmiyoruz.
Evet, tohumlar gibi neşv nemasız, yani toprağın altında kalan birçok istidat çekirdekleri, yani çıkma kabiliyeti olan o çekirdekleri, zahiri çirkin görünen hadiseler yüzünden sümbüllenip güzelleşiyor. Şimdi ona geleceğiz. Güya bu umum, bu genel inkılaplar, bu değişimler, külli tahavvüller, bu dönüşümler birer manevi yağmurdur. Bak abi burada bir tohum hadisesini anlattı. Ne dedi? Bizim zahirde gördüğümüz kötü olayların neticesinde ortaya çıkıyormuş. Doğru mu? Şimdi abi biyolojik terim olarak laboratuvarda biz tohumu aldığımızda, bahçeye gidip ektiğimizde onun yeşermesi için kullandığımız tabir tohumun ölmesi lazım. Şimdi ölüm kelimesi kötü bir şey. Öyle görüyoruz ya. Çünkü o tohum, çok güzel gördüğün tohum, toprağın altına koyduğun zaman ona kurtçuklar, böcekler ne yapacak? Saldıracaklar. O çürüyecek, kokuşacak. Doğru mu? Bunun neresi güzel? Ama ne diyor? O zahiri perde arkasında baktığın zaman o sümbüllenip çıkıyor ve o tohumdan daha güzel bir netice veriyor. Şimdi sen o tohumun ölmesine kötü diyebilir misin? İşte insanın ölümü de aynen böyle. Zahirde bakarsan evet kötü, bedensel olarak bakarsan. Ama o manevi yağmur olarak gördüğün zaman bu alemden başka bir aleme gitmek gibi bir güzellik var. Tabii bu iman noktasından baktığın zaman. Evet, onun da ispatını, ahiret ispatını başka bir derste inşallah yaparız. Ölümün güzelliği hakkında. Ne diyor abi? Bunun gibi değişimler, dönüşümler aslında birer manevi yağmurmuş. Bize bir rahmet yağmuru yani. Baktığın zaman harbiden kötü gördüğümüz olaylarda Rabbimiz bize yani gösterdiği başka şeyler var. Mesela sakat doğan çocuk. Gelin bunu biraz inceleyelim abi. Engelli doğmuş çocuk. Ya bunun neresi güzel şimdi diyorsun. İşte burada Allah bizdeki ülfet perdesini kaldırıyor. Ülfet, alışkanlık. Yani bir baktığın zaman anne baba bir araya geldiği zaman çocuk olur diyorsun. Ya çocuk dediğin, Dost programında Osman'la bu konuyu konuşuyorduk. Çocuk dediğin olay yani bir su damlasından milyonlarca o spermden ne yapıyor abi? Sen oluyorsun ya, sen oluyorsun kardeşim yani. Ondaki hayat ömrünü yaşayacağın program onun içine derç edilmiş. Yani şimdi sen dersen ki bu her şeyi biliyor, o zaman seksen yaşayacaksan seksen yıllık hayatının programı o suyun içinde gizlenmesi lazım. Her şeyi bilecek. Senin hayat programın onda olması lazım. Kainatı tanıması lazım. Değil mi abi? Şimdi böyle o sudan sen oluşuyorsun. Bir hayvan oluşuyor. Buna hiç şaşırmıyoruz biz. Kanlı canlı, değil mi? yüz trilyon hücre olan bir canlı ortaya çıkıyor. Sürekli değişimde olan bir vücut. Yani şu bardak gibi olmuş ve sabit durmuyor. Sürekli altı ayda bir yenilenen bir vücudumuz var. Bunu bilim de söylüyor yani. Sürekli yenileniyoruz. altı ay önceki Serkan şimdiki Serkan değil.
Şimdi abi bu duruma şaşırmıyoruz biz. Neden? Çünkü kanunlara bağlı yaşıyoruz. Diyoruz ki evet yani bu bir kanun. Anne baba birleştiği zaman bu olur yani. Değil mi? Çocuk. Ama Allah diyor ki siz beni aradan kaldırdınız. Her şeye zahiri baktınız. Bunları kanunlar yaptı dediniz. Kanun kudret olamaz. Sonra iki başlı bir çocuk geliyor dünyaya. Bilim dünyası ayağa kalkıyor. Neden? Aynı spermden değil mi? Gördün mü abi işte Allah orada diyor ki bak unuttunuz beni. Sizin tabi olduğunuz kanunlar bu işi yapamazlar. Gördün mü abi? Çünkü ülfet dediğimiz alışkanlık perdesi bizi esbabperest yapar. Yani sebeplere taptırır. Tabiata taptırır. Tesadüflere taptırır. Bu da zaten alttan alttan gizli şirke kadar götürüyor yani. Sonra Allah'ı unutuyorsun aradan. Allah nerede ya? Haşa yani bunlar işte tabiat yapıyor abi. Görmüyor musun? Kendi kendine oluyor diyorsun. Evet. Aynı onun gibi hayvanlardaki o değişimler de. Yani kainatın sürekli değişim halinde olması da Allah bizi ne yapıyor abi? O ülfet perdesine kaldırıyor. Bir alışkanlığı kaldırıyor. Sürekli değiştiriyor kainatı. Yani sen tarlaya tohum ektiğin zaman diyorsun ki domates olacaktır. on yıl boyunca domates yetişiyor. Bak bir ara ne oldu? Bir kırgın geldi değil mi? Bütün domatesler çürük oldu abi. Yetişemedi domatesler. Bütün böyle ziraatçılar birleşti. İlaçlar üretiyorlar. Yok. Domatesin kilosu on beş T L'ye kadar çıkmadı mı? İşte Allah diyor ki bak siz bunları topraktan, havadan, sudan, güneşten, ilaçlarınızdan, gübrelerden bildiniz. Onların bir tesiri yoktur. Ne yaptı burada? Bir uyanmaya başladın değil mi? İşte onun gibi manevi yağmurlar var. Yani orada dediğimiz gibi arkadaşlar, güzelliğin güzelliğini gösteren çirkinin çirkinliğidir. Evet. Fakat insan hem zahirperest, yani bir şeyi gördüğünde dış görünüşe tapan, hem hodgam, bencil, kendi tarafından düşündüğü için zahire bakıp çirkinlikle hükmeder. Biz kendi tarafımızdan bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Yağmur yağdığı zaman saçlar jölelenmiş, beyaz ayakkabıyı giymişsin böyle. Bir arkadaşla buluşacaksın. Tamam mı? Değil mi abi? Yağmur yağıyor. Şemsiyen de yok. Arkadaşın sabah okula giderken almış. Saçlar karman çorban olacak. Ayakkabı çamur olacak. Arkadaşın yanına gideceksin. Ne dersin abi? Ya abi bu yağmur nereden geldi ya? Hay böyle değil mi? Başlarsın yani. Halbuki senin için o kötü olan yağmur yan tarafta bir tane çiftçi için bereket kaynağı, ellerini açmış dua ediyor. Bitkiler, böcekler şükrediyor abi. Onların yaşamı için de yağmur lazım. Bak gördün mü? Sen bencil olduğun için sadece kendi tarafından değerlendiriyorsun olayı.
Devam ediyor. Hodgamlık cihetiyle, o bencillik cihetiyle yalnız kendine bakan netice ile muhakeme ederek şer olduğuna, kötü olduğuna hükmeder. Halbuki eşyanın insana ait gayesi bir ise saninin yani sanatkarının esmasına, isimlerine bakan isimleri onlar binlerdir diyor. Biz çiçeğe baktığımız zaman ya bunu işte bir kıza nasıl hediye ederim diye düşünüyorsun. İşte yaprakları taze mi değil mi diye buna bakıyorsun değil mi abi? Peki ona sanat ve sanatkar ilişkisi olarak baktığın zaman bir sanat var, bir sanatkar var. O zaman bu sanatkarı anlatan bunda ne var diye baktığın zaman onun cemal ismini görürsün, güzellik ismini. Müzeyyen ismini görüyorsun, süsleyen. Değil mi abi? Adi ismini görüyorsun. En alttaki yaprakla en üstteki yaprağın yeşilliği aynı şekilde, aynı besin gidiyor oraya. Niye bunları düşünmüyoruz? Çünkü insan bencil. Kendi tarafından bakıyor olaylara. Mesela Kudret-i Fatıranın yani yaratıcının kudretini büyük mucizelerinden olan dikenli otları, şimdi Rabbimizin mucizelerinden olan bir çiçeğin dikenli otlarını ve ağaçları muzır, yani onları ne yapar abi? Dikenli ağaçları, dikenli otları zararlı olarak biz ne yapıyoruz? Öyle düşünüyoruz. Manasız telakki eder. Bunlar anlamsız. Yani bir gülde niye diken olur ki abi? Yani madem böyle güzel kokulu bir şey var, ya diken olmasın. Değil mi? Böyle istiyoruz. Halbuki onlar otların ve ağaçların mücehhez yani donanımla koruyan kahramanlarıdır. Bak yine burada hodgamlık yaptık, bencillik yaptık, kendimiz için düşündük. Neden bitki için düşünmüyorsun? Hainsin kardeşim, hain. Devam ediyor. Mesela atmaca kuşu serçelere tasliti, onlara saldırması zahiren görünürde rahmete uygun gelmez. Değil mi abi? Ben gördüm mesela. Babamla mangal yapıyoruz balkonda. Daha böyle ortaokulda. Balkondan gördüm atmaca güvercinlere saldırıyor. Güvercinler şimdi ablukaya aldı güvercinleri iki tane. Bunlar taklacı güvercin falan diyorlar ya. Çipetpet dediğimiz olay. <laughs> Abi bu güvercinlere geldi bir tanesine. Bir vurdu pençeyi aşağı düşürdü. Diğerini havada kovalıyor. Diğerini de havada yakaladı. Şimdi orada bağırasın geliyor değil mi? Sapan olsa da indireyim falan. Baba pompalıyı getir. Değil mi? Bak şimdi niye? Çünkü rahmete ters gibi görüyorsun onu. Şimdi abi dikkat et. Halbuki serçe kuşunun istidadı, o kabiliyetleri o taslit, o saldırmak ile inkişaf eder. O serçe kuşunun o manevraları kazanması ancak bir atmacanın saldırmasıyla olur.
Saldıracak ki bize şimdi sıkıntılar gelmezse, biz o sıkıntılarla mücadele etmezsek, değil mi? Bazen bir sıkıntı geliyor, mücadele ediyorsun, level atlıyorsun. Başka bir sıkıntıya daha dayanıklı oluyorsun. Doğru mu abi? Hiç şimdi hasta olmasak sağlığın kıymetini bilir miyiz? Bilmeyiz. O zaman ne yapıyoruz abi? Nasıl dikkatli davranırız? Çünkü bir hastalık geldiği zaman yataklara düşüyorsun yani. Bir hafta yatıyorsun. Bundan sonra dikkatli davranmaya başlıyorsun abi. Evet böyle yaparsam hasta olurum. Bak böyle oluyorum. Ne yaparsın? Kendini abi güvene alırsın. İşte aynen onun gibi. Evet. Kur'an Hakim'in bazı tabiratı bu yüzler ve perdelere göredir. Yani o her şeyi en güzel şekilde yarattı tabiri işte bu yüzler perdeler altındadır. Biz ama ne yapıyoruz? Sadece görünürde olan bir şeye hükmediyoruz. Diyoruz ki abi işte bu kötüdür. Perde arkasını bilmiyoruz. Yani harabe bir evi görüyoruz. Dışarıdan baktığımız zaman ya bu ev kiralanır mı abi ya? Berbat ya bu ev. Ama içeri bir giriyorsun abi, musluklar altın. Muhteşem bir dizayn var içeride. İşte insan perde arkasını düşünmüyor. Bencil olduğu için. Evet. Nasıl ki bize görünen çirkin mahlukların ve hadiselerin zahiri yüzleri altında gayet güzel ve hikmetli sanat ve yaratılışına bakan güzel yüzleri var ki, saniyine sanatkarına bakar ve çok güzel perdeler var ki hikmetleri ve gayeleri, faydaları saklar ve pek çok zahiri intizamsızlıklar, görünürde olan o düzensizlikler ve karışıklıklar var ki pek muntazam bir kitabeti kutsiyedir. Bak şunu unutmayın abi, şurayı açacağız çünkü. Pek çok zahiri intizamsızlıklar, dışarıda gördüğümüz düzensizlikler var. Ve karışıklıklar var ki pek muntazam bir kitabeti kutsiyedir. Kutsi bir kitap şeklindedir diyor. Yani yazıların olduğu bir kitap şeklini düşün. Bunu nasıl açıklayacağız abi? Şimdi şöyle dümdüz bir çizgi olsa, yani şöyle bir defter olsa, tamam mı? Kocaman bir kağıt olsun, pano. Şuraya dümdüz bir çizgi çeksek. Bir anlam ifade eder mi? Peki onu böyle kıvıra kıvıra mesela karışık, intizamsız hale sokarak bir işlemeler yapsak, sonra size bir daha göstersem, selamun aleyküm yazıyor. Şimdi bak, düz bir çizgi karmaşık halde bir anlam oluşturdu. Anladınız mı abi örneği? Çaktın mı köfteyi? Bak düz çizgi anlam ifade etmiyordu. Halbuki onu böyle karıştırdık, ettik, oynadık. Bak bir intizamsızlık verdik ona, bir düzensizlik verdik. Ama sonrasından çok anlamlı bir şey çıktı.
Neden? Perde arkasını görmediğin için ilk önce bundan bir şey olmaz dedim. Ama netice itibariyle uğraştık. Çok güzel bir şey çıkmadı mı? İşte kainatta her şeye böyle manada bakarsan, yani sen göremediğin için kötü değil aslında. Göremiyorsan o senin hatan. Yani baktığın pencere önemli kardeşim. Taktığın gözlük önemli. Sen hangi gözlüğü takarsan öyle görürsün. Siyah gözlük tak, kırmızıyı da siyah görürsün. Değil mi? Diyor ya üstad. Yani meyus, matemli, üzüntülü bir insan herkesi üzüntülü görür. Yani ayrılmışsın arkadaşından. Düğün arabası geçiyor. Ne yaparsın abi? Herhalde cenaze müziği falan dersin. Cenazeye mi gidiyor bunlar ya dersin. Çünkü niye? Sen öyle olduğun için. Aynı şekilde çok mutlusun. Çok güzel bir haber almışsın. Yan tarafta ağlayanlar var. Herhalde sevinçten ağlıyorlar dersin. Hüsnü zana bak. Değil mi abi? İşte sen nasılsan kainatı öyle görüyorsun. İşte bunu görmen için de ibadet edeceksin ki. Çünkü diyor ibadeti terk eden adam kainatın ibadetini görmez, göremez, belki de inkar eder. Değil mi? Burada şimdi biz empati kuracaksak, değil mi? Onun gibi düşünmeye çalışıyorsun. Yani bir mana vermeye çalışıyorsun. İşte kainata bir gözle bakarsan bir anlam kazanır. Yoksa bakarsın dış görünüşte madde işte ya abi, madde yani bu ne olacak ki? Atası ne bunun? Bu nereden gelmiş demeye başlarsın. Sonra bakarsın anlam veremiyorsun. İşte tesadüfen kendi kendine sebepler yaptı. Zaten çirkin diye hükmedersin abiler. Evet, Allah rızası için El Fatiha.